Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanı.
Sana bakınca selam.
Evet.
İl Emniyet Müdürü Hakan'ı hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanı.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Sağ ol.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya ilahel alemin. Bugün burada açılışını yapmakta olduğumuz müessesemizi ilimize, ülkemize hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Devlet büyüklerimizin ülkemiz için, ümmet için aldığı kararları isabetli, yaptığı işleri bereketli eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü kötülükten muhafaza eyle. Canların cananı sevgili Peygamberimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, restorasyonu, yenilenmesi biten Havalimanı terminalimizin Kayseri'mize, Türk Hava Yolları camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle daha nice inşallah yolcu kapasitesinin artışına da vesile olmasını diliyorum. Kordeleyi keserken makaslar bugünün anısına, kordeleyi kesenlere hatıra olarak kalsın diyorum. Ya Allah, Bismillah.